Spotify'ıma giriyorum. Bu arada bakın. Bu arada benim Spotify hesabım bu. Burada birkaç tane playlistim var. Kendi yaptım. Şu çok güzel. <laughs> Bu çok güzel. Bu playlistimi çok seviyorum. Buradan hemen şey açacağım. OKULUN İLK GÜNÜ. Günaydın. Günaydın. Nasılsın baba? Ben de iyiyim. Babam da sabah neşen yerinde dedi. Üzgün mü olayım arkadaşlar okulun ilk günü? Kim? Milana. Günaydın şekerim. Enerji.
Lütfen bağırma.
Şimdi size okul fitimi göstereceğim. Şimdi ilk olarak okulun ilk gününde şöyle bir pantolonum var. Pantolon böyle düşük bel. Çok güzel, şurada böyle cepleri falan var. Aynısının yeşili vardı bende. Siyahını alayım dedim çünkü okul siyah renk pantolon istiyormuş. Sonra böyle bir tane tişörtüm var. Bunu bana Okyanus'la ablası hediye etti. Bu bayağı güzel. Çok seviyorum. Okulun ilk günü giyeceğim demiştim. Cidden giyeceğim. Bir tane böyle kolyem var. Bunu geçen aldım. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama çok güzel yani. Bunu takacağım. Sonra bileklik olarak hiç çıkarmadığım bilekliklerim var. Bunları artık elimde kalıplaştı bunlar. Öyle altıma Nike Blazer'larımı giyerim. Tam Okyanus'un tişörtünü gösterirken Okyanus beni uyandırmak için aradı.
Ben gözüküyor muyum şu an?
Sen gözükmüyorsun şu an. Okyanus olduğun gözüküyor. Bir de sesin duyuluyor.
<laughs>
Arkadaşlar Okyanus beni tüm yaz sürekli uyandırdı. Sürekli uyandırdı. Her gün beni saat 12'de 10'da erken uyanıp beni uyandırdı. O yüzden yine alışkanlık olarak bugün saat 5.30'da kalkmış ama acımış bana.
Sen uyanmıyorsun, sonra uyanmayacaksın, geç kalacağız.
<laughs> Çünkü her gün buluştuk yaz boyu ve her gün ben geç kaldığım için <laughs> o yüzden teşekkür ederim beni her gün uyandırdığın için.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an senin bana hediye ettiğin tişörtü gösteriyordum. Sonra sen aradın. İyi insan lafın üstüne gelirmiş Okyanus. Benim annemler izin vermedi.
Neye?
Kot pantolon giymeme. Çok güzel pantolon almıştım ya bak. Evet işte o yüzden bakın okulun ilk günü ben bu pantolonu almıştım. Dün aldım bunu. Çok çok güzel. Şöyle bir pantolon. Ya şu an görmüyorsun ama üstümde çok güzel duruyor gerçekten. Ama annemler giymeme izin vermedi çünkü okul siyah pantolon istiyormuş. Ondan bunu giydim. Ya bu arada Okyanus'u bugün biz alacağız. Yani Okyanus'la aynı arabaya bineceğiz okulun ilk günü ve aynı okula gidiyoruz. Ben Okyanus'la aynı okula gitmek için 3 kere kayıt değişikliği yaptım. Değil mi? Çok seviyorsun beni.
Evet. Yes.
Tamam o zaman ben kapatıyorum Okyanus.
Kapat. Bay bay.
Bay bay, öptüm. Evet, aynen biraz pismiş ama üstünde şöyle bir okyanus tişörtü var. Altında da şöyle İspanyol paça bir pantolonum var. Bunu ben böyle desenlerini çok beğeniyorum. Evet. Hemen şimdi şöyle kolyemi giyiyorum. Annem de şu an bize kahvaltı hazırlıyor bu arada bir yandan. Değil mi Lana?
Evet.
Lana da şu an şiirini yazıyor. Lana bugün şiir okuyacak okulda. Okulun ilk günü. Değil mi? Şimdi dişimi fırçalayacağım. Diş fırçalama sırası biraz karıştı ama. Annem burada kahvaltı hazırlıyor. Pardon, beslenme hazırlıyor. Pardon Lana için.
Ablam evlatlık.
O yüzden annem bana hazırlamıyor beslenme. Babam poğaça ekmek almış. Ha, simit almış. Şimdi börek almış. Evet, şimdi kahvaltı yapıyorum. <gasps> Zeynep arıyor. Canım benim, şekerim. Ay, alo.
FaceTime kabul.
Evet Zeynep'ciğim.
Günaydın.
Günaydın.
Babam evde değil. Ona rağmen babamın odasını tırmalıyor ve konuşuyor.
Arkadaşlar Zeynep'in kedisi konuşuyormuş. Sahiplenmek istiyorsanız. <laughs> Alo 532.
Konuşmak istediğinde konuşuyor, utandığında susuyor. Gençler bir tek.
<laughs>
Bakın buradan çünkü gerizekalı da
Farklı okullarda olmamıza rağmen yine de bu arkadaşlığımız engel değil. Kahvaltı yapıyoruz. Zeynep'ciğim ne var kahvaltında?
Dur. Nesquik bir de Türk kahvesi.
Öyle o zaman bize afiyet olsun. Bay bay. Evet, kahvaltımı yaptım. Şarkımı da açtım. Saçımı düzleştireceğim. Hemen düzleştiricimi de aldım. Düzleşmiş mi? Evet, ben hazırım böyle. Şimdi çıkıyoruz artık. Sonra okyanusu alacağız. Yanıma tokamı da alıyorum. Evet, ama hoodie de aldım. Babam niye aldın dedi ama ben de bilmiyorum niye aldığımı. O yüzden cevap veremedim. <laughs> Okul çantasını unuttum. <laughs> Sağ ol. Teşekkürler.
Için Antalya'da kaç
Şu an çıkıyoruz ve yağmur yağıyor Antalya'da, şaka gibi. Okulun ilk günü. Merhaba. Okyanus sınavımız. Nasılsın? Sanırım biraz yoruldu. Koştum. Üst geçidine koştum. Ha, gördük.
Sabah sporunu yaptın ya.
Sabah sporu.
Bunun adı Sıçan Adası.
Sıçan Adası.
Evet. Sıçan bir hayvan ya.
Ha.
That's my Barbie.
I just wanna see you shine. I just wanna see you shine. 'Cause I know you are a star girl.
Hocamla beraber çıkıyor.
İyi, okula geldik.
Zeynep Cafa benim 5. sınıftan arkadaşım.
Aynı okula geldik Nerox ile maalesef.
Bakmıyor.
Saygı duruşunda sanırım.
60 saniye
Ben çok stresim. Destina'yla aynı sınıfta değiliz.
Bana bak. Şu an servis bekliyoruz.